Merhabalar değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler. Ben Göksel Canerli. Yine bir videoda beraberiz sizlerle. Bugün konumuz caz ve cazın önemli türlerinden bir tanesi olan bebop. Tam bebop yapmayacağız çünkü bebop'un belirli bir kısmı ile ilgileneceğiz. Bebop bayağı kompleks bir müzik. Çok hızlı bir şekilde çalınan, çok sık harmoni değişen, çok sık skala değişen ve kompleks akor yapıları olan bir tür, bir caz türü. Bu arada bebop kelimesi nereden geliyor ona da değinelim. Şimdi scat singing denen bir şey var caz müziğinde, duymuşsunuzdur. Caz vokalistleri şarkı söylerken bir takım anlamsız sözcükler söylerler şu şekilde. Böyle buradan geliyor o bebop sözcüğü de. Bugün biz ne yapacağız? Bugün bebop müziğin önemli karakteristiklerinden bir tanesi olan, daha önceki videolarımızda da değindik, yarım adımları 2-5 yani 2-5 akor yapısında çalışacağız. Doğaçlama yapmaya çalışacağız. Zaten bebop bir doğaçlama. Upbeat'lerde hangi notaları basacağımızı öğrenmeyi hedefleyen bir video yaptık. Tabii nasıl hızlı çalınır, kompleks akorlar nelerdir, kompleks akorların dizilişleri, skala değiştirme ileriki videolarımızda yavaş yavaş hepsini çalışacağız. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Daha önceki videolarımızdan hatırlarsanız bir takım kurallarımız vardı. Yarım adım kuralları. Yarım adım kuralları ve downbeat'lerde denk getirme. Güçlü vuruşları akor seslerine denk getirme. Güçlü vuruşlar birinci ve üçüncü vuruşlardı hatırlarsak. 1, 2, 3, 4 derken birinci ve üçüncü vuruşlar güçlü vuruşlar. 2 ve 4 zayıf vuruşlar. Zayıf vuruşlara akor dışı sesleri getirebiliriz. Skala sesleri olabilir bunlar. Bugün çalışacağımız konu 2-5'lerle bebop doğaçlama yapmak. 2-5 dediğimiz, daha önce anlatmıştım. İlk önce bir minör akor kuruyoruz. Nasıl yapıyoruz? Herhangi bir ses alıp minör üçlü, majör üçlü ve minör üçlü. Daha sonra en sağdaki parmağı yarım, onun yanındakini de tam ses indiriyoruz. Bu parmakla da basabiliriz.
Başka bir tona geçtiğimizde gördüğünüz gibi hep 2-5, 2-5, 2-5, 2-5 yapıyoruz. Birinci dikkat edeceğimiz şey bu. İkincisi, hangi skalada olduğumuzu bilmezsek solo yapamayız. Şimdi hangi skalada olduğumuzu nasıl bileceğiz? Eğer bu pozisyonda yapıyorsak 2-5'i, yani kök ve ikinci çevrim, dominant akorun ikinci çevrimi değil mi bu? Fa, dominant, ikinci çevrim. Bu şekilde yapıyorsak ilk baştaki en sağdaki nota bizim skalamızdır. Yani bu örnekte si bemol majör skalası. Si bemol majör skalasını çaldığımız zaman skalamız tam olarak yerine oturmuş olur. İşte bu skalayı bildikten sonra artık güçlü vuruşlarda akor seslerini veya diğer vuruşlarda, zayıf vuruşlarda akor dışı skala seslerini ya da skala dışı sesleri denk getirmeyi de rahatlıkla çalışırız. Çünkü hangi skalada olduğumuzu artık biliyoruz. Öyle değil mi? Evet, şimdi ilk önce bu do minörden başlayalım. Skalamız si bemol. Skalayı hatırlayalım. İki tane siyah tuşumuz var. Diğerleri beyaz tuşlar. Bu ikizlerin sağındaki ve diğer tüm beyaz tuşlar. Sadece si ile mi hariç olmak üzere. Skalayı bilmek ve rahatlıkla dolaşmak durumundayız. Rahat bir doğaçlama yapabilmek için. Ve diğer hatırlayacağımız konu, doğaçlama yaparken bu şekilde değil de, yani bütün değerler, bütün ritmik değerler eşit değil. İlkini uzatıp diğerini kısa yapıyorduk. Bu şekilde çalışabiliriz. Başlangıç olarak skala sesleri tabii monotonluğu kırmak için bütün değerler aynı olmayacak. Ses atlamaları yapacağız.
Üçlemeler, sol eldeki hareketi, evet. Üçlemeler, burada tamamen yaratıcılığımıza kalmış. Çok farklı yüzlerce şey yapabiliriz. Tamamen skala. Bu şekilde yapıyoruz. Buna alıştıktan sonra yine aynı tonda skala dışı sesleri ekleyebiliriz. Şimdi onu deneyelim bakalım. A. Bakın burada bunu yapmamaya çalışacağız. Downbeat'lere, güçlü seslere bu şekilde skala dışı ses koymayacağız. Bakın, eğer ayağınızı vuruyorsanız ayağınızı kaldırdığınız zaman rahatlıkla 1, 2, 3, 4 yaparken 1, 2, 3, 4 V. Bu V'lerde rahatlıkla akor dışı seslere basabiliriz. Bazen akor sesi yerine mesela bu R bastığım akorun sesi olmamasına rağmen beraberce bastığım sesle do minör dokuzlu akorunu oluşturduğu için bunu da basabiliriz. Veya bu da do minör 11'li olduğu için, çünkü fa sesi 11'li ses. Nereden biliyoruz bunu? Hemen hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada da basabiliriz. Yani Re'yi ve Fa'yı rahatlıkla basabiliriz.
Şimdi bakın, yanlış yaptığınızı nerede anlayacaksınız? Yavaş çalarken downbeat'te, yani aşağı vurduğum zaman akor dışı ses bastığımda nasıl rahatsız edici bir tını olduğunu fark edeceksiniz. Bakın downbeat'te akor dışı ses bastım. Halbuki bu akor dışı sesi, aynı sesi upbeat'te yani V'de bassaydım de gayet normal, gayet güzel bir tını çıkıyor. Evet. Bunlar tabii çalıştıkça, pratik yaptıkça yerine oturacak. Şimdi bunu ne yaptık? 2-5 ile yaptık sadece bu çalışmayı. Şimdi diğer tonlara geçelim. Do minörden sonra Si bemol minör yapıp La bemol majör tonuna geçmiş olacağız değil mi? Si bemol minörde en sağdaki bu ses La bemol olduğu için La bemol skalasını kullanacağız. Sol elimizde ne yapıyoruz yine? Si bemolden başlıyoruz. Minör üçlü, majör üçlü, minör üçlü ve sağdakini yarım ses, ikinci parmağımızı tam ses ve skalaya gidiyoruz. İlk önce sadece skalayı çalışalım. Skala dışı sesleri daha sonra. Şimdi bir de doğaçlama yaparken, improvizasyon yaparken önemli bir konu. Hep böyle sırayla aşağıya, yukarı gidiyoruz. Ancak atlayarak da yapabiliriz. Örneğin, ama bu atlama mantıklı bir atlama olacak. Şöyle buradan iniyoruz diyelim. Burada mi bemole basacağız ya, çünkü sırayla buna basacağımı bir oktav yukarıdaki mi bemole basacağım. Oradan ineceğim.
Bu şekilde atlayarak da solomuzu yapıyoruz. Tabii burada daha yaratıcı melodiler, daha akılda kalıcı melodiler yapmaya gayret edeceğiz. Şimdi do minörden si bemol minöre, yani si bemol majör skalasından la bemol majör skalasına geçişe bakalım. Aynı skaladayız. Bakın burada la bemole geçtim ve geçerken de si bemol majör skalasında la bemol yok ama artık la bemol majör skalası, la bemol majör skalasına geçtiğim için burada yumuşak bir geçişle tekrar si bemol. Evet, artık yavaş yavaş V'lere, yani upbeat'lerdeki, yukarı vuruşlardaki skala dışı sesleri de geçebiliriz. Şimdi burada sol elden bahsetmek istiyorum. Sol elde biliyorsunuz akor basıyoruz. Fakat akoru her zaman daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu şekilde değil. Bakın. Elle seçeceğiniz bir zamanda akorları basın. Örneğin şurada akoru basacağım diyeyim. Yani farklı farklı zamanlarda.
Şimdi tekrar değiştireceğim. La bemol'e geleceğim. La bemol minör. Skalam fa diyez majör skalası. Tekrar geri dönelim. Ve çalışmanın sonunda artık bu havada kalan harmoniyi kök sesle, yani si bemol majör 7 ile de bitirebiliriz. Evet sevgili müzikseverler, bugün de bebop müziğin belirli bir karakteristiğiyle ilgili bir video hazırladık. Onu beraberce çalıştık. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Ve videoların altında çok güzel yorumlar yapan arkadaşlara da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve fayda bulduysanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı düşünün. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz esen kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlar.